Engin Başkan.
Çek bakayım.
Tam başlayabilir miyiz? Evet, e, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli teşkilatımız, devir teslim törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biliyorsunuz ilçe başkanları noktasında değişim süreci içerisine girmiş bulunuyoruz. Merkez ilçelerimizle dün devir teslimimizi Tepebaşı'nda gerçekleştirdik. Bugün Odunpazarı'ndayız. Biz e, tabii Odunpazarı'nı çok önemsiyoruz AK Parti olarak. Türkiye'nin dokuz yüz yirmi iki ilçesinden en büyük kırkıncı ilçe. dört yüz yirmi bin nüfusuyla çok büyük bir nüfus ve popülasyona sahip. Burada teşkilatımız da çok aktif ve diri, kıymetli. Ben Ümit Başkan'a bugüne kadarki yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bayrağı aldı, hep bir adım ileri taşıdı. Allah'a hamdolsun eksiksiz, eksiksiz görevlerini yerine getirdi. Bugün de Engin Vural Başkanımıza teslim ediyor. Engin Vural kardeşimiz de belediye meclis üyeliği noktasında olsun, Odunpazarı ilçe yönetimlerinde olmuş olması noktasında olsun ve en son olarak da bizim yerel yönetimler başkanımızdı, il başkan yardımcımızdı. C V'si çok dolu, kendisi mimar, yerel yönetimlerde tecrübeli. Burada biraz daha hem yerel yönetimlere hem teşkilat noktasına eğileceğimizi de şimdiden bildirmek istiyorum. Toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Devir teslim töreninin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli dava arkadaşlarım, çok kıymetli basın mensupları, yirmi Mart iki bin yirmi üç tarihinde değerli başkanım, kıymetli abim Ali Acar'dan almış olduğum bayrağı bugün yine benim için değerli olan, kıymetli olan Engin Başkanıma, Engin kardeşime devretmenin gururunu yaşıyorum. Şunu defaatle dile getirmişimdir, sizler de iyi biliyorsunuz.
Bu görevlerin gelip geçici olduğunu, bu makamların kimseye kalmayacağını, şimdiye kadar kalmadığını, bundan sonra da yine aynı şekilde kalmayacağını, önemli olan görev aldığınız sürede hoş bir seda bırakabilmek olduğunu ve bizim de bu şuurla çalışmamız gerektiğini yine defaatle söylemiştim. Çok şükür biz de bu şuurla çalıştık. Şimdi üç gündür e, telefonlarım susmuyor. Ben e, ilçe başkanlığına atandığım gün, yani almış olduğum tebrik telefonundan daha çok telefon aldım. İşte ağlayanlar oluyor, üzülenler oluyor, tebrik edenler oluyor, teşekkür edenler oluyor. Ben herkese teşekkür ediyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Tabii e, zorlu, sıkıntılı bir e, dönem geçirdik. Biliyorsun son beş yılın en sıkıntılı, en stresli dönemiydi. Çünkü e, iki tane seçim atlattık. Aslında üç seçim, on dört yirmi sekiz Mayıs ve otuz bir Mart yerel seçimleri. Bu sıkıntılı süreçte bir taraftan ilçe başkanlığı görevimizi yerine getirmeye çalışırken, ilçe başkanlığımızın görev tanımında yer alan görevleri yerine getirmeye çalışırken bir taraftan da seçim çalışmalarını e, koordine ettik. Hep birlikte teşkilatımızla. Bu stresli, sıkıntılı süreçte bilmeyerek e, kırdığım, üzdüğüm, e, ilgilenemediğim arkadaşlarım varsa ben onlardan helallik istiyorum. Haklarını helal etsinler. E, benden yana e, varsa bir hakkım herkese helaldir. E, üstün çalışmalarınızdan dolayı özellikle teşkilatıma çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten on altı aylık ilçe başkanlığım döneminde en büyük desteği ben teşkilatımdan aldım, sizlerden aldım. Birlikte çok güzel işler başardık. Ben Engin Başkan'ı da, Engin kardeşimi de yakinen tanırım. Bir dönem Odunpazarı ilçe yönetiminde birlikte görev aldık. Kendisi dürüst, ahlaklı, çalışan bir, çalışkan bir insandır. Ve bu görevi de layıkıyla yerine getireceğine olan inancım tamdır. Biz Ali Başkan'dan almış olduğumuz bayrağı elimizin geldiğin, elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince daha üstlere taşımaya çalıştık. İnşallah Engin Başkanım bizden alacağı bayrağı daha da üst kısımlara taşıyacaktır. Ben buradayım, hiçbir yere gitmiyorum. Her zaman desteklerimle, bilgimle, tecrübemle Engin Başkanıma söyledim zaten, destek olmaya devam edeceğim. Çünkü bu dava benim davam da değil. Bu dava Engin Başkan'ın da davası değil. Bizim davamız hak yol davası. Dolayısıyla burada geri durmak kesinlikle olmayacak. Ve ben e, her zaman buradayım dediğim gibi her zaman da destekçi olarak çalışmaya devam edeceğim. Engin Başkanıma yeni görevinde başarılar diliyorum. Ee, aynı şekilde Muhammed Başkanıma da başarılar diliyorum. Ee, şehrimize, ilçemize, e, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Değerli dava arkadaşlarım ve kıymetli basın mensubu arkadaşlar, hepiniz bu devir teslim törenimize hoş geldiniz. Başkanlarımın da dediği gibi bu bir dava meselesi ve bu dava bütün şahısların, makamların üzerinde bir davadır. Bu dava rızanın, hakkın rızasının davasıdır. İnşallah biz de bu uğurda hakkımızı, hakkını vererek rıza, Allah'ın rızasını kazanmak ve hak, halkımızın da gönlüne girmek bizim en önce, en öncelikli hareketimiz olacaktır. Bizler sadece bir siyasi parti değiliz. Bizler inşallah bu hakkın sesini daha yüksek nidalara ulaştırmak ilk önceliğimizdir. Bu tabii benim siyasi geçmişimle alakalı bazı konuşmalar da oldu. Ben kendimi de anlatayım. Kendim mimarım, Eskişehirliyim. Eskişehir'de doğdum. Emek Mahallesi'nde büyüdüm. Hala da orada ikamet etmekteyim. Odunpazarı'nı biliyorum. Odunpazarı'nda yaşıyorum. Odunpazarı'nı da seviyorum. Eskişehir'i de seviyorum. Biz çok özel bir kentiz. Odunpazarı gerçekten enerjisi de çok yüksek bir kent. Ancak e, mahalle, şey, ilçemiz. Ancak e, yıllardır Odunpazarı gerçekten içimizde hep bir buruk kaldı. Çünkü tam hak ettiği hizmeti alamadı. Bizler inşallah bu uğurda elimizden geleni yapıp Odunpazarı'nın ve Odunpazarı'nda yaşayan bütün insanlarımızın hizmet hakkını savunacağız. Bütün mazlumların, masumların da hakkını savunacağız. Bütün nerede sıkıntısı varsa, kimin nerede sıkıntısı varsa elimizden geldikçe çözmeye çalışacağız. İnşallah Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Ben inanıyorum ki dava böylesi güzel bir günde böylesi güzel insanlarla buluşmak benim için en büyük şeref ve onurdur. Ben ilan edildiğimden beri gerçekten bu kadar sevildiğimi de bilmiyordum. Bu çok onur ve şeref verici bir şey oldu benim için. İnşallah hakkını veririz. Tabii bu bir bayrak yarışı dediği gibi. Ümit abi işte elinden geleni yaptı. Allah razı olsun. Kendisinden de helallik istiyorum. Çünkü ben gerçekten iki bin on dokuzdan tanırım kendisini. Elinden geleni yaptı. Ben tüm samimiyetine, ihlasına inanıyorum. İnşallah bizler de bayrağı devredeceğimiz gün hakkıyla, alnımız ak bir şekilde devretmek de nasip etsin. Şimdiden de var gücümüzle çalışacağımızı sizlere buradan bildirmek isterim. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Rabbim mahcup etmesin.
Başkanım buradayız.
Yaklaşım yapalım.
Böyle bak, böyle de bakabilir miyim?